Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle boks yapıyoruz yine. Ha, ismini ne yapmış gerizekalı? O yemek yemeye gitmişti. Biz arkadaşlar devam edeceğiz. Dışarıda kavga var herhalde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kavga oldu sokakta. Ay. Tövbe tövbe. Oğlum sen ismini niye böyle yaptın? Terbiyesiz ukala.
Kim?
Sen.
Oğlum ben ismimi değiştirmedim.
Tabii canım, ben değiştirdim değil mi?
Oğlum uyuyalım Furkan.
Tamam.
Bana oyundan çık.
Seni oyundan atacak biliyorum aptal. Seni oyundan atacak. Gel şu eşyalarını al.
Bak bu. Bu mu? Şşş.
Ha, tıkla ona. Bed varsa girelim mi ya? Ay bed varsa yok. Şey ne bed varsa çıktı.
Duvara mı?
Bed varsa nereden çıktı?
Aa Furkan örümcek geldi bana. Furkan.
Ha.
Örümcek var burada.
Geber. Gel karışma onlara gel. O şimdi sana bir koyacak koyacağım gebereceğim.
Neredeydi kapı? Sen kapının olduğu yere gitsene kanki. Ha? Sen neredesin?
Oğlum ben tamam işte orası kapı.
Sen neredesin?
Ben buradayım. Ya yatakların ha kırmamışsın tamam. Seni oyun açacak. Çak çak. Seni oyun açacak.
Ya beni oyundan kovuyor ya.
Ben atıyorum.
Neden?
Seni banlayacağım. Gel. Oh ne oluyor lan? Git yerine.
Oğlum yerim yok ki.
Lan nasıl ya?
Bir dakika. Bir dakika bakıyorum.
Aha. İşte arkadaşlar babam arıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. İki kere durdurdum videoyu. Kesin bu üçüncü olur. Başla. Üçte biter diyecektim.
Kapı nerede?
Yatağın önünde. Lan creeper patladı. Gerizekalı.
Sen mi yaptın?
Sen yaptın.
Ben de.
Ya ne yaptın ya? Uf.
Al işte. Oyunun anası bellendi.
Ne oldu lan buraya?
Üf, Creeper patladı.
Ben mi yaptım?
Yok ben yaptım.
Ne yaptık ya sen de? Kapatalım mı? Sen mi attın beni?
Oğlum sen girince kasıyor lan video. Ay video diyorum, oyun kasıyor.
Ben mi?
Bekle orada. Girme. Girme. Kahrolası. Canın cehenneme.
Bende bir sürü var. Çuğlayla kapatayım mı?
Hayır. Ya istemek.
Şimdi o kaldım.
O kaldın ha? Adaletli olsun adamım. Aslında sana en başta vermeliydik o oku.
Bak, bak. Gördün mü?
Çok tattın.
Geberteceğim seni. Öldüreyim mi?
Yay aldım mal.
Al, al gel bak gel.
Ha mal o yay.
Atıyorum ki.
Bu arada arkadaşlar aynı evden oynuyoruz. Aynı evden oynuyoruz. Ya, araştırdım da anlayamadım. Uzaktan nasıl multiplayer oynanır diye. Çıkmadı. Acaba şöyle bir şey oluyor mu? Slash banned
Ha geberttim.
olmuyor.
Geberttim.
Merak ettim ama olmadı. Seni banlamayı denedim de olmadı.
Bak ben geberttim o.
Ha, komutlar çalışmıyor ki.
Furkan onu geberttim mi?
Gel hadi gel.
Geliyorum.
Bari sen hangi takımıydın lan?
G S.
Pis göğsü. Pis göğsü.
Orospu. Gel buraya gel.
Al şunları al. Dur. Biz sana iyilik yapıyoruz anasını sakan.
Aldım.
At. At demek ne demek?
Hmm. Ağzına verdim. Eline verdim. Kafasına verdim.
Tek kafalık verdin sen.
Tamam bekle. Lazım olmayanları atacak. Furkan. Şunu at. Şunu da at. Hiçbiri lazım değil.
At.
Hatta şöyle yapalım. Çık çık, düştün mü gebereceksin şimdi. Oha, oradan geri gelecek mi lan o?
Ne?
Boş ver, daha yaşın küçük. Şurada. Oğlum bak döveceğim ha.
Ne? Sana mı atıyoruz?
Kime atıyor?
Neye atıyoruz?
Sen ineksin zaten.
Hadi.
Dur zaten video yedi dakika oldu, dur. Bir de atalım. Ee, başka lazım ama şu. Şunu da at. Tamam. Ben eşyalarımı alayım. Attım ya ben.
Ben de alıyorum. Ya beni oyunda mı attın sen? Bekle şimdi.
Ya Allah atarsın. Tövbe tövbe, küfür ettirici.
Neredesin?
Oyun bende gerizekalı. Sen nasıl açacaksın? Dıt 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 dıt. Bayram göt oldu.
Ronaldo. Ben içeri gidiyorum.
Bayram göt oldu. Bayram ne oldu, hemen lafı değiştirdi.
Diyorum ki ben içeri gidiyorum.
Tabii canım, hemen içeri git ya, ağla.
Ağlamıyorum. Gel sen.
Oyundan atılmak istediğine emin misin? Ya. Ay yanlış yere tıkladım.
Hadi.
Oyundan atıldı. Oyundan atıldı. Oyundan atıldı. Aa, birazdan hemen Bayram hemen bir tane daha bir kere kapışalım da videoyu bitirelim kanka.
Sana kapı.
Ben yürü git. Adam maçım var, adam hasta ediyorum.
Maç yapmadım.
Ha oldu.
Hadi başladı.
Ona hoca desin senin o.
Başladı. Tamam mı?
Dur lan, başlamadı. Tamam başladı. Dur başlamadı. Geri zekalı, bunu düşünmedin sen. Çünkü sende beyin yok. Beyin yok.
Vay cat. İha.
Bekle geliyorum.
Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Atayım mı ha ha küçük küçük. Gel, gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Ayakkabıyı atayım mı ha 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 ayakkabı ha ha. Ha küçük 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 küçük. Ah ya sen aldın ya. Al bunu. Git canın cehenneme. Aşağı atıyorum. Atayım mı?
Ney?
Dünyadan aşağı. He atayım mı he?
Ney?
Attım dermişim.
Ney?
Bu
Kim vurdu?
Bu.
Neredesin?
Dı dı dı.
Neredesin?
Dı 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 dı. Dı dı dı.
Bir dakika geliyorum.
Yaprağı yedim. Seni de düşürmeye çalışırken kendim düştüm. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı dı dı. Dı dı dı. Dı dı dı. Tamam, çok abarttık. Ha tamam, üstümüzdekiler de gitmiş oldu.
Ya bak şimdi bu
Sen gerizekalısın.
Bir tane ok aldım, bir tane yay.
Neden deyince?
Hadi. Hadi.
Sen dur gerizekalı. Aha, adamım. Sana sürprizlerim var. Tamam, çok güzel. Olala. Şimdi ölmeye hazır mısın?
Oyundan atıl. Dur lan, oyundan atıldım.
Ben attım. Öyle çok saçma ya. İkide bir atılıyorsun. Gel gel, sen boku yedin.
Al işte ya, açmıyor şimdi.
Nasıl açmıyor? Şunu şuraya koy.
Heh.
Tamam. Gel buraya gel. Gel gel.
Kim öldürdü?
Ha? Bir tane zombi ışınlanmış da ben öldürdüm.
O. Hadi.
Heh. Başla. Ya! Dur hadi öldüreyim dur. Bu çocuk var ya çok fena. Oha altın çıktı. Gel gel gel. Lan ben ne yaptım lan?
Ya. Ya ya bak yersin adamları.
Video on iki dakika dur.
Ben öldürdüm.
Aa! Ya!
Kesti. Hadi on beş dakika olmasın yoksa video almıyor. Ay YouTube almıyor. Hadi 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 hadi.
Geliyorum bekle.
Hadi hadi. Son. Ölen ay öldüren kazanır. Hadi son bir kez. Bunda olaylar var değil mi? Hadi sene gerizekalı. Gir.
Tuvalet nerede?
Oha ya. Bir tane arkadaşlar devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Siz bu salak arkadaşımın kusuruna bakmayın. Başla. Ya yine mi ya? Heh, gel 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 gel. Ya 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 ya. Ya. Babam ya, babam ya. Allah! Allah kendime. Aha akşam da oldu, çok güzel. Kendimi öldürdüm.
Ben bakayım Furkan.
Ben öldüm.
Ben ben ölmedim.
O ben de ölmedim.
Yiyorlar mı seni? Bekle yardıma geliyorum kanki. Allah belanı. Bu ne?
Hadi on üç dakika oldu, çabuk lan yoksa YouTube almayacak hadi.
Kapat. Narçin. Narçin. Narçin.
Ha, çabuk Bayram cıvıtma hadi. Hadi hadi hadi. Öldüren kazanır, tamam. Kazandım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.